Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Stumble Guys oynayacağım. Bunun sabah altı versiyonunu çekmiştim. Bu sefer de gece üç versiyonu çekmek istedim. Belki inanmazsınız diye şöyle saati göstereyim. iki kırk beş, yine kırkı geçtiği için üç sayılıyor. E ben bu videoyu arkadaşlar büyük ihtimalle gündüz atacağım. Çünkü bu videoyu montajlaması bayağı uzun sürüyor. O yüzden bu videoyu montajlam yarın montajlayıp atarım. O yüzden yani yarın atacağım için gündüz atacağım ki inanmazsınız diye şu şekilde saati de gösteriyorum. Şimdi kanala abone like atmayı, videoyu açmayı unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan geçelim. Evet, uzay haritası geldi arkadaşlar. Bu haritada uzaylı karakterini alsaydım çok iyi dururdu ama aklıma gelmedi. Tahmin edemedim yani. Ya hay bakalım. Bayağıdır da Stumble Guys videosu çekmiyormuşum. Onu fark ettim. Yani bir, bir ay olacak hemen hemen. Galiba. Hop git artık. Ee, bu videonun sabah altı versiyonu bayağı sevmişsiniz. Nedenini bilmiyorum ama gece versiyonu da geldi. İzleme, izlemezseniz yapacak bir şey yok artık. Oy, Allah belanı versin. Allah korudu ama yine. Aa, bu sefer öldük. Dur lan. Vallahi Allah'a emanet kurtuldum. Hop. Ucundan. Oğlum bu ne? Bir kişi kazanmış bile. Bu nasıl bir şey lan? Ne ara gittin dayı? Ya s**eceğim kıracağınız bloğunda. Bak işte abi, şansı görüyor musun? Amına kodumun oyunu. Sil lan. S- Yürü git lan buradan. Git lan. Hop. Kardeş beni şöyle yolla sana eyvallah. E orada yani kaybetmeyiz lan. Abartmayın oğlum. Ne ara geldi amına yedi kişi. Sikerim böyle oyunu. Böyle hile mi var? Koyun. Tamam, yetiştik, dokuzuncu oldum. Şöyle ufak bir takla atarak girdim hem de. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir harita geldi. Bu haritayı pek seviyor muyum? Yani çok da sevmiyorum. Bu harita lazerli haritaydı. O kadar da pek sevmiyorum bu haritayı çünkü biraz zor. Ne oluyor lan? Yanlış tuşlara basıyormuşum. Ben de diyorum niye karakter hareket etmiyor? Ne oluyor lan? Çok riskli karakterler var şu an bu turnuvada. Böyle üstümüze baya bomba falan atıyorlar. Bunlar. Bu uzaylı kafayı taktı bana. Gördüğünüz gibi temin bana yumruk falan atmaya çalıştı. O uzaylıdan korkmaya başladım ya. Geriyor beni açıkçası. Ne yapacağım? Oğlum. Lan nereden gideceğim? Bir dakika uzaylı. Oh. Tamam, son anda kazandık. Tamam, bu harita çok kolay. Bu haritada beni ittirmezse, ittirme gücü de var bu oyunda. E, satın alınıyor. İttirmezse kazanırım. Hadi bakalım göreceğiz. Karedeler şimdi. Bana doğru gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin kardeşim. Uzak durun.
Bak gördün mü? Acık evladı yüzünden bloklanıp düştüm. Tövbe estağfurullah. Şimdi buradan ücretsiz bir mağazadan bir şeyler açıp sonra devam edeceğiz. Bakalım hangi karakter gelecek. Ya da karakter gelecek mi? Vallahi gelecekse. Vallahi keşke Ninja'yı alsaydık. Yetenek jetonunun ne bok yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Bana bilenler söylerse sevinirim. Güzel bir su haritası geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, güzel atladım buradan. Ama yine çok da farklı karakterler var oyunda, yani her an ölebilirim. Ya korkuyorum açıkçası biraz. Hop. Oha. Oy, ne kadar güzel gittim lan. Çok iyiydi. Oo, bu su işini söktüm hocam. Bir de şuradan atlarsam ben bu işi yapıyorumdur. Yaptım be. Alıştım artık o sudan atlama işine arkadaşlar. Oy, çok çok iyi. Hadi lan. Oy. Hiç bir kere bile düşmeden birinci oldum. Hoppala. Mükemmel. Oy, çok güzel bir harita geldi. Bu benim en sevdiğim haritalardan. Bunu açıklamıştım ama tekrar söyledim. Kutulu harita benim en sevdiğim harita. Zaten bunda çok bot var buralarda. Yani hızlıca biteceğini düşünüyorum. Bazıları çok iyi oynadığı için direkt zaten kutu kırıyorlar falan, böyle ediyorlar. Onlarla sona kalırsam ben onların yaptıklarını izleyeceğim yine böyle kutulu bir şey gelirse. Bak gördüğünüz gibi böyle üstümüze bomba falan atabiliyor bazıları. Bu oyun çok iyice hile oyunu gibi oldu ya. Bu tarz güçleri koymaları bana göre saçma yani bence. Çünkü böyle oyuna yeni başlayan kişilerin oynama zevki kaçıyor, anladın mı? Baksana adamın koyduğu gücü amına, kendine çekiyor insanları. Bu ne oğlum? Çok saçma yani. Ya da oyuna yeni başlayanlara bu kadar iyi oynayanları koymamaları ama işte otomatik geliyordu galiba serverlara göre. Hadi hop. Lan salda çıkayım amına. Ya kardeşim bak. Kardeşim bu ne ya? Evet arkadaşlar, şimdi mükemmel bir harita geldi. Bu haritayı çok seviyorum. Bu sefer kazanacağımı düşünüyorum. Oha, bu ne lan, buradaki herkes hariç bir bende yok oğlum bu sembolden. Bu sembolden ne anlama geldi? Çok güzel bir yerden kaydım bu arada. Düşmedim onun şeyin sayesinde. Ya git hadi kardeşim. Balon ne alaka bilmem. Böyle güçleri falan var, balon oluyorlar. Çok düzgün geçmem lazım. Burayı bayağı geriye atıyor geçemezsem. Buradaki save dosyası çok şey. Çekil. Eskiden şurada şöyle bir bug vardı. Aa, kapamışlar. Buradan eskiden hızlıca geçmenin bir yolu vardı. Yapıyordum hep, görünmez blok koymuşlar. Ee, şöyle tamamdır, geçtik. Ee, kaçıncı olduk? dört, beşinci oldum. Aga be, Haribo kaybedecek.
Ulan Haribo, adam da pes etti en sonunda, bekledi orada biraz. Arkadaşlar bu sefer kutulunun lazerlisi geldi. Bu daha zor ama bana biraz daha kolay. Bu arada arkadaşlar okulun açılmasına bir hafta veya sekiz gün kaldı. Bu konu hakkında düşünceleriniz ne? Bence çok iyi olmadı yani. Ne bileyim daha pek tadını çıkaramamıştım ben tatilin ya. O kadar.
Oh my god.
Lan lan lan. Piçe bak. Kucağına aldı. Tövbe tövbe. Biraz kasıyor sanki ama. Patlatma artık şunu ya. Lan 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 lazer. Hop. Lan lan. Oğlum Allah'a emanet kurtardım lan. Aga be, bir tanesi gitti. Çok riskli anlar. Lan lan lan. Oy son anda. Aha. Ay bunu biliyorum, bu çok iyi ya. Bu arabalı böyle arabalar geldikçe sizin ilerideki arabaya gitmeniz gerekiyor şu şekil. Beni blok şu kucağına alma olayı olmazsa ananı avradını s**eyim. Tövbe tövbe pardon. Şöyle en arkaya gideceğim ben, dur. Neden soracak olursanız en arkada dipte kalacağım. Kimse beni bloklayamayacak, öldüremeyecek. Aha buraya de aynı hareketi yapmaya çalışıyor ama cık, o biraz kötü oldu. O da benimle aynı taktiği deniyor. Şunlara bas gidince zıplatıyordu bizi. Tövbe. Şöyle zıpladık. Şuna da bir gidelim. Hoppala. Oha. Şuna da bir hop. Hoppala. Gıdı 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 gıdı. Hop. Hadi lan. Oğlum. Son anda. Tam çok kaşımayacağım. Aha karşıdaki elemanla kaldık. O beni bayağı zorlayacak ya. Çok belli. Onu pek şey yapmayacağım. Ona gözükmeyeceğim. Belki üstüme blokla. Oğlum. Üstüme bloklamaya gelebilir. Aga ya keşke olsa arkadaşlar. Size verdiğim sözleri tutmak istiyorum ama karşımdaki rakip çok dikkat ediyor önündeki şeylere. Ben de dikkat etmeye ç- O sikome. Bu ne lan? Hop. Lan. Şuna da gitti. <gasps> Kazandım. Kazandım. Onun daha çok zorlandığı şeyleri ben ondan sonra görüyorum. O sayede kazanıyorum ve çok iyi oldu. Evet arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.